Türk Borçlar Kanunumuzun yüz dördüncü maddesi şu şekildedir. Borçların ifası, ödeme, makbuz ve senetlerin geri verilmesi, hükümleri. Madde yüz dört, faiz veya kira bedeli gibi dönemsel edimlerden biri için, alacaklı tarafından çekince belirtilmeksizin makbuz verilmişse, önceki dönemlere ait edimlerde ifa edilmiş sayılır. Alacaklı anaparanın tamamı için makbuz vermişse, faizlerini de almış olduğu kabul edilir. Borç senedi borçluya geri verilmişse, borç sona ermiş sayılır. Gerekçe. Türk Borçlar Kanunu'nun yüz dördüncü maddesinin gerekçesi şu şekildedir. sekiz yüz on sekiz sayılı Borçlar Kanunu'nun seksen sekizinci maddesini karşılamaktadır. Tasarının üç fıkradan oluşan yüz üçüncü maddesinde, makbuz ve senetlerin geri verilmesinin hükümleri düzenlenmektedir. sekiz yüz on sekiz sayılı Borçlar Kanunu'nun seksen sekizinci maddesi tek fıkradan oluştuğu halde, bu maddede birbirinden ayrı üç karineye yer verildiği göz önünde tutularak, tasarının yüz üçüncü maddesi üç fıkra halinde düzenlenmiştir. Maddede, faiz veya kira bedeli gibi dönemsel edimlerde, alacaklı tarafından, bir döneme ilişkin yaptığı ödeme veya anaparanın tamamı için borçluya makbuz vermesinin, önceki dönemlere ilişkin olmak üzere ortaya çıkardığı karineler düzenlenmektedir. Sistematik yapısı ile metninde yapılan arılaştırma dışında, maddede sekiz yüz on sekiz sayılı Borçlar Kanunu'na göre bir hüküm değişikliği yoktur.